Ben de ona efendim işte Beşiktaş'ın stadını veya Fenerbahçe'nin stadını orada efendim işte Türkler soykırımdır bilmem nedir anlamına gelecek. Benim kabulümün mümkün olmadığı sloganlarla veya pankartlarla çıkacak. Başlarını yıkarım orayı. Siz şunu kabul etmiyorsunuz. Suudların <laughs> Cumhuriyete ve Atatürk'e bakış açısı bu. Şimdi Allah aşkına ya bir insan gelmiş bu ülkeye, Allah gani gani razı olsun, kadına seçme ve seçilme hakkını vermiş. İkinci sınıf vatandaş olamaz demiş, kadın erkek eşittir demiş ya. Serap Hanım ne diyorsun sen? Ya böyle bir ya kardeşim tamam mı?
Ben demiyorum hocam ama ben de savunuyorum onu, yanlış anlaşılma.
Ya ben size hayır sizi o kimlikte görmeyin. O değil ya, böyle bir şey yapar.
Aman.
Yani siz yani ya Mustafa Kemal Atatürk'ün ortaya koyduğu inkılapları, devrimlerini ya olabilir bak onun açısından bakıyorum diyorum. Yaptırmaz. Ne mutlu Türk'üm diyene. Dedirtmez. İslamcı Vahhabi bakış açısında onu dedirmez. Ümmetçi bakış açısında dedirmez. Yurtta sulh, cihanda sulh dedirtmez. Onun açısından baktığında orası elçilik, Türkiye Cumhuriyeti'nin futbol sahası değil. Yaptırmaz. Bunları niye düşünemiyor? Nasıl sevkle idare edilemiyor? Ha bu bakımdan TFF yönetimine fatura bir defa tüm yönetime, Sayın Başkan'a değil, hepsine zaten mecburen öyle olacak. Seçimle geldikleri için güya o şekilde olacak. Devam edip bitiriyorum. Seçimler olduğu sürece çünkü Fenerbahçe Sözde Şike döneminde seyircinin, izleyicinin tepkisinin ne olduğunu siyaset çok iyi biliyor. Karşısına alamaz. Tribünleri kimse karşısına alamaz şu anda. Beşiktaş'ı, Fenerbahçe'yi, Galatasaray'ı, Trabzonspor kimse karşısına alamaz. Dolayısıyla Sayın Cumhurbaşkanı bir fatura kesmeye kalkarsa bu fatura Ankara, İstanbul seçimleri kaybedilirse olur. Bir fatura olursa, olabilirse yani 1 Nisan 2024 tarihine kadar herkes rahat olsun. Çünkü bugün sosyal medya üzerinden baktım, Sayın Ali Koç'a Fenerbahçeliler ölümüne sahip çıkarız diyor. Bitti diyor. Başarı, başarısızlık ayrı bir konu kardeşim diyor. Yapması gerekeni yaptı. Bak Türkiye Cumhuriyeti'nde şöyle bir kutuplaşma, ayrışma oluyor. Hani biraz önce İsmail'in de işaret ettiği oydu. Ya kardeşim niye oraya gelince sen hemen yaka paça, ters kelepçe, sanki birisini öldürmüş gibi alıyorsun da orada istediği gibi atıp tutan, sosyal medyayı dilediği gibi kullanıp insanları tahrik edenlere dokunmuyorsun. Evet bu var ama bu tür müdahaleler, bu tür farklı uygulamalar esasında toplumun daha fazla tepkisini çekiyor. İdarecilerimiz bunu görmüyor.
Peki.
Sen bununla engelleyemezsin. Şöyle söyleyeyim, bitiriyorum. Üçüncüyü. Bu önemli. Burada diyorum en büyük sorumlu Sayın Büyükekşi gözükse de arkadaş ben diyorum ki bu başkan oraya atanmış. İstifa hakkı yok. Ne deniyorsa onu yapıyor. Siyasetin Sayın Cumhurbaşkanı'nın haberi olmadan da böyle önemli bir müsabakanın, 100. yıl müsabakasının Suudi Arabistan'da düzenlenemeyeceğini zaten öyle de olması lazım. En azından bizim şartlarımız, Almanya değiliz. Belki orada hiç haberi bile olmayabilir. Ama bizim ülkemizde bu kadar liderin öne çıktığı bir ülkede zaten bunun böyle olmayacağını herkes biliyor. Bitirdim.
Çünkü tek yetkili şu anda Sayın Cumhurbaşkanı. Esasen onun da suçu yok diyorum. %50 artı biri demokratik yoldan aldı. Bu sistem böyle tuhaf bir sistemde ağzınızı açamıyorsunuz. Kimin elin kimin cebinde hakikaten Sayın Cumhurbaşkanı söylediği gibi belli değil. Her şey bir kişiye bağlanıyor. Bu sistem devam ettiği sürece maalesef bu yanlış yönetim, yanlış anlayış, siyasetin orada, burada, futbolda, yargıda. Ya bu ülkede şunu konuşamıyoruz. Bak çok da artık gündeme getirmekten yoruldum. Ya Anayasa Mahkemesi'nin bir kararı var. Kararının gereği yerine getirilmiyor. Anayasa Mahkemesi üyelerinin düştüğü duruma bak. Ki oy birliğiyle karar aldılar. Dediler ki biz bir kısmımız bu kararın içeriğine katılmıyoruz ama Anayasa Mahkemesi'nin kesin ve bağlayıcı kararının yerine getirilmemesi ne demek arkadaş diye soru sordular. Yazdılar. Hakimler Savcılar Kurulu'na gönderdiler. Bugün oldu. Hala bu kararın gereği yerine getirilmiyor.
Ses yok.
Evet. İsmail orada oturup yargıdan adaletten bahsediyor. Ha onu eleştirdiğim için söylemiyorum. Günaydın. Ve şöyle de söyleyeyim, bitiriyorum. Bence en anlamlı sözü baktığınız zaman İstanbulspor'un hakikaten başkanı söyledi. Aynen şunu söylemiş. Demiş ki istifa etme yetkisi yok. Bak hala istifa edemedi. Şimdi böyle bir durumda dünyanın hangi ülkesine gitseniz Türkiye Futbol Federasyonu yetkilileri, yöneticileri çekilir. İstifa ederler. Şimdi böyle bir vaziyet olduğunda %50 artı birin bu ülkeyi getirdiği yeri görüyor musun? Biz neyin üzerinden tartışıyoruz? Atatürk, o, bu, efendim işte tamamen bak ayrıştırıcı diller bunlar. Ha, ayrışmamamız lazım ama iş ona gitti. Ya ne sen bu konuyu?
Yok, artık her noktada ayrışan bir ülke olduk, bir toplum olduk maalesef.
Hayır bu konuyu niye Atatürk üzerinden polemiğe girmenin kimseye bir faydası yok ki Serap Hanım. Faydası yok ki. Esas benim gördüğüm şu, bunun bir faturası olacak siyaseten. Ancak bu faturanın kesilme zamanı Mart ayının sonundan itibaren başlar.
Peki.
O seçimlerin sonuçlarına göre ortaya çıkar diye düşünüyorum.
Şekillenir diyoruz. Peki.